Evet sevgili takipçilerim, bugün sizlere daha önce çekmiş olduğumuz videoların, yapılan inşaatların devamından gösterili yapacağız size. Daha önce biz size buradan bir video paylaşımı yapmıştık. Burası neresi? Tanzim diye bilinir. Fikirtepe Mandıra Caddesi Tanzim. Şöyle hastaneye giden yol burası. Burası da Tanzim Çocuk Parkı. Ziraat Bankası'nın hemen yanındaki apartmanı size daha önce çalışmalarını çekmiştik. Zemindeydi o zaman. Şu an bayağı bir yükselme var burada. Biz size buradan çekim yaparken zeminini çekmiştik o zaman. Şöyle göstereyim. Şimdi inşaatımız gördüğümüz kadarıyla zemin üstü bir, iki, üç, dört, beş, altıncı katı yapıyorlar. Şöyle gösterelim size. Evet, inşaat inşaatlarımız çok hızlı devam ediyor. Dediğimiz gibi Tanzim'den hastaneye giden yol burası. Evet, kentsel dönüşüm tüm hızıyla devam ediyor. Vinçler çalışıyor şu anda. Burasını bireysel olarak vatandaşlar kendileri yaptırıyor. İş güvenliğine dikkat çekmişler buradan, görüyorsunuz. Ak beton kullanmışlar buraya. Evet, burası Tanzim. Tabelalar görüyorsunuz. Çevre yolu var. Göztepe'ye giden yol var. İlerisi on ikiler Camii'nin oraya gidiyor. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Şu an vinç çalışıyor. Burada hazır beton mikseri bekliyor.
Evet. Evet, biz size buradan Mandıra Caddesi'nden on ikiler Camii'nden Metrobüse doğru çekimlerimizi yapacağız. Size görsel olarak paylaşımda bulunacağız. Evet, burada Sedef Kuyumcu var. Evet, Emlak Konut, TOKİ, Kuzu Grubun yapmış olduğu inşaatları görüyorsunuz. Evet. Gezintimize yaya olarak devam ediyoruz. Evet, burada pastanemiz var. Eski bir pastane, Geltat Pastanesi. Elit A V M vardı burada. Bir milyoncu tarzında. Hala devam ediyor burası. Eski bir yer. Yanına da aynı onun gibi bir yer açıldı. Bilmeyenler için söyleyelim. Bu bina da yeni yapıldı bu arada. Hemen yanında bir inşaat var. Daha önce biz size bu inşaattan da yine çekimler yapmıştık. Şöyle gösterelim. Hisar İnşaat. Bakın arkadaşlar, bunlar da şu an bitmiş dış cephe mantolaması yapılıyor.
Orada birisi çalışıyor, bilmiyorum görebiliyor musunuz? İş cephesi. Evet, bireysel olarak da vatandaşlar kendileri yapıyor. TOKİ'nin haricinde. Görsel olarak böyle olacak. Evet, burası da Kadıköy Belediyesi'ne bağlı olduğu için şöyle denetim panosunu da asmışlar. Arkadaşlar tüm hızıyla bu çalışmalar devam ediyor. Şu an aşırı derecede bir sıcak var. yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç günlerden cumartesi. Sizlere bu videoyu paylaşımda bulunuyoruz. Hava çok sıcak. İ E T T durağımız var. Fevzi Paşa durağı. Buraya et tanzim var. İşte bankalar var. Şu an Kuveyt Türk var sol tarafımızda. Evet, şu anda bir hafriyat dökümü var galiba burada. Bakalım içeriye girip bir çekim yapabilecek miyiz? İzin vermiyorlar güvenlik amaçlı girmemize. Evet. Şu an hafriyat kamyonu malzemesini döktü, gidiyor. Bazı yerleri de zeminden üst kata ancak çıkabiliyorlar. Kule vinçler her yerde görebiliyorsunuz arkadaşlar.